Çok hızlı gidiyorsun ama çok hızlı gidiyorsun. Hocam şimdi sürekli oynamadığın yerde olunca biraz daha dikkat etmek lazım, anlıyor musun?
Evet.
Şey düşebilirsin. Bak burası bence burada kolay olur burada.
Burada.
Dene bakayım.
Burada çok kolay.
Bak gördün mü? Bence daha kolay. Hem riski de daha az Elif. Düşsen de burada bir şey olmaz. Ne diyeceğim sana? Gel gel bir şey diyeceğim. Biz arkadaşlara merhaba demedik ya.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Senin bu başındaki ne ya böyle? Çok güzel.
Ben bak köpek nasıl kocaman.
Ne zamandır takmıyordun sen onu? Heh. Oo, kangal köpeğe benziyor. Sen o kim biliyor musun?
İsmini bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? O Seyit Onbaşı. Seyit Onbaşı. Ben bunu daha önce hiç fark etmemiştim bu parkta. Arkaya koymuşlar. Çanakkale Savaşı'nda çok büyük bir tane böyle mermiyi Elif kendisi böyle taşımış o, biliyor musun?
Oo.
Ya kocaman 200 kiloluk mermi, 200 kilodan daha fazla. Dur yazıyordur orada. Çanakkale kahramanı Seyit Onbaşı. Evet 215 okka diyor herhalde, 215 kilo demek o. 3 kez kaldırmış hem de. Evet. Hadi bakayım tam uca kadar. Yarışma yapalım mı? Şöyle yapalım Elif, gel. Gel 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 gel. Tam bir yarışma yapalım. <laughs> Bakıyorum sen bebeği de anneye vermişsin.
Merhaba, evet.
<laughs> Merhaba. Sen bebeği taşıyor musun?
Evet.
Merhaba bebekçik. Hadi gel bu köşeden başlayalım. Buradan. Karşıya kadar gidip geleceksin, tamam mı? 15'e kadar sayıncaya kadar gidip gelebilirsen yarışmayı kazandın demektir. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yetişemeyeceksin Elif. 8. <laughs> Yetişemeyeceksin. 9. Bak yavaş sayıyorum gene de yetişemeyeceksin. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Olmadı. Yetişemedin.
Neden?
<laughs> Yani aslında yetişti de ben orada çok yavaş saydım. Onun için yetişemediğinden sayıyoruz.
Neden?
Çünkü ben yavaş saydım kızım. Sen dönerken falan. İyi tamam yetiştin. Tamam, tebrik ediyorum çak. Ama aslında normal saysaydım yetişemeyecektim, biliyor musun? İstersen sürprizini yapalım bir defa.
Evet.
Ama bu sefer bak normal sayacağım, söyleyeyim. Hatta buradan bir saniye. Kameranın telefon şeyinden sayacağım. Saatinden sayacağım.
Wow.
1, 2, 3 başla. 49'da başladın.
53, 4 oldu. 55, 6 oldu. 58. Tam 10 saniye oldu. İmkansız yetişmen. Yok. Şu anda 15, 16, 17, 18, 10 <laughs> gördün mü? 19 yetişemedin. <laughs> Yüzünü buruşturma. Çünkü bak ben buradan saydım, görüyor musun? Oradan saydım. Yani kendim saysaydım hadi hile yaptın diyebilirdin ama yani direkt oradan saydım. Hiç hile mile yok.
Olur.
Güzel ama değil mi burada gitmek?
Evet.
Değil mi? Bir de ben gidebilir miyim? Bir de ben deneyebilir miyim?
Hayır.
Bir kerecik, bir kerecik. Ne olursun.
Bekle, bekle, bir.
Bir kerecik ya.
Bir daha sürpriz. 1, 2, 3.
Tamam, başla. 36'da başladı. Hatta 36'da mı 35'te mi anlamadım. 36 diyelim, tamam. Evet. Evet. 51, 52, 53, 54. 18'de geldin Elif.
Hayır, 24.
54 yani 18 oluyor işte. 36, 54, 18. <laughs> Çok üzgünüm kızım. Yani ben buradan bakıyorum bak. Yani hile mile yok. Direkt <laughs> sen de yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Bir daha.
Bir saniye, bir saniye. Olmaz olmaz. Olmaz, ben sayamadım. Gel. Geri gel, geri gel. Hadi.
Bekle.
Tamam. Tam ben sana tamam dediğim zaman bekle. Şimdi başla. Tam 20'de başladın Elif. 35'ten önce bak Lera, gel buraya. Lera bak, hile yok bak. Sen de bak burada. 20 35'ten önce gelirse kazanacak. Bak şu anda 30. Gelemeyecek işte, gördün mü? <laughs> Çünkü 20'de gitti. 30 imkansız. Şu anda bitti. 15 saniyede oldu.
15 saniye olmaz baba.
<laughs>
Sen olur 15 saniye.
Ben gidip gelirim istersen 15 saniyede. İstersen seninle yarışalım.
Ben kazandım.
Hayır, üzgünüm Elif'ciğim. Yani inan bana 18'de falan geliyorsun
Baba. Kaçta geldim?
Minimum 20.
kızım. 18'de geliyor. Yani 18'de geliyor Lera. Ama bu iş zaten yarışma. Yarışma dediğim böyle olacak işte.
Tuttu baba.
Yarışma dediğim böyledir.
Hadi beraber.
Baba.
Tamam, yarışıyoruz.
Kim olsa olaya kadar.
Tamam.
Hayır. Dur.
Niye?
Ben sonradan 1, 2, 3.
Oo, anladım, tamam. Benim için fark etmez ki. Ben her halükarda yenerim seni. Ben uçarım uçarım. Sen beni yenmen imkansız.
1, 2, 3.
İstersen ben sana birazcık avans bile verebilirim. <laughs> Gördün mü? Göster göster arkadaşlara bir. Yok, ayağını değil. Yüzünü göster, yüzünü. <laughs> Hayır ben...
Hiç komik değil.
Acıyor mu hala? He? Kim kazanacak? Ben kazanıyordum Elif, ben sana söyleyeyim. Ben senin önündeydim. Sen düştüğün zaman. Normalde ben geçmiştim seni. Yani sen bana artık bir sürpriz borçlusun.
Senin paranla alacağız. Nasıl? Ha?
Hayır, hayır, ben düştüm, bu sayılamaz.
Ay, o zaman sen hep düşüverirsin yalancıktan. Tamam olma. Tamam o saylanmazsa yeniden yapalım o zaman. Bu sefer buradan o tarafa gidelim gel. Gel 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 gel. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3. Şansın yok işte. Gördün mü? Bak ben rahat rahat geçiyorum seni. Lay lay lom, lay lay lom, lay lay lom, lay lay lom. <laughs> Berabere değil canım, ben geçtim.
Böyle böyle. Hayır, böyle böyle.
Ya berabere değil, ben senden önce geldim kızım. Ben hatta <laughs> hayret bu neye benzedi biliyor musun?
Hayır, böyle böyle.
Bu tavşanla kaplumbağanın hikayesine benzedi.
Evet.
Ben çünkü kesin seni geçtim diye burada yavaş yavaş geldim. Tam buraya gelince hatta böyle durdum böyle. Sen o arada hop geçtim. Tamam beraber olsun o zaman. Çak.
Tamam. Bir daha.
Çak.
Bir, iki.
Yeter artık, ben yoruldum. Ben yoruldum. Tamam bir daha ama. <laughs> Çekil önümden, çekil o zaman Elif. Bak önüme geliyorsun. Bu saylanmaz.
Hayır, sayıldı.
Ama benim önümden geldin Elif.
Hayır, ben sayıldım.
Elif bakar mısın şu köpeğe? Şuna bakar mısın?
Wow.
Wow.
Gerçek.
Gerçekten. Kangal köpek. Kangal işte bu Elif.
Evet.
Kangal da değil böyle bu. Kangalların kafası daha da kocaman oluyor herhalde. Bu akbaşa benziyor böyle. Çok güzel ya.
Baba, alacağım bize bu köpekte.
Heh. İnşallah seneye. Gel bakayım senin bir fotoğrafını çekeyim onunla. Çok güzel görünüyor be. Değil mi? Şöyle kafasını birazcık sevelim mi? Heh? Çok devasa görünüyor. Elif işte gerçek boyutları böyle bu kadar. Hatta bundan daha bile büyük oluyorlar.
Wow.
Ya böyle çok güçlü oluyorlar. Değil mi? Şimdi nereye?
Kayacağım.
Yavaş yavaş kızım. Bir daha düşme de ağlamayalım gene. Oh Elif sana özel...
Ama olmayacak.
Aa sen kayamazsın burada, ben sana söyleyeyim. O zaten buralar ıslanmış Elif.
Kayacağım.
Yağmur yağmıştı ya, biraz ıslanmış buralar. Sen bence hiç kaymaya çalışma.
Evet.
Ama bak bunun içinden gelebilirsin. Çünkü bunun içi ıslak değildir.
Ama
Gel. Evet gel, ıslak değil. Ayaklarını havaya kaldırıp gelebilirsin Elif. Hadi.
ben bakacağım.
Ay, gelsene gel, ben seni kandıracak mıyım? Gel. Hayret bir olay, bana güvenmiyor musun? Ben seni kandırır mıyım kızım hiç? Yaş değil diyorum ya sana. Çünkü burada kapatıyor üstünü. Hayret bir olay be. Üşenmedin, tam yukarıdan aşağı kadar geldin baktın.
Hoppa, hoş geldin.
Kayboldu.
Kızım başka diğerlerine binemezsin. Sadece bu. İstiyorsan salın. Be kızım bu kadar hızlı. He?
Daha.
Sen de çok şey istiyorsun Elif.
Ben burada kalacağım. İbek şu bebek.
O da mı sallanacak? Ama düşürme kızım onu, tamam mı? Hızlı sallarsam düşebilirsin yani. Her an söyleyeyim sana. 1, 2, o yanına koydun. Onu kucağına alsaydın keşke. Oo Elif her an düşebilirsin, ben sana söyleyeyim. Her an düşebilirsin. Yeter mi bu kadar hızlı? Daha hızlıya gerek yok değil mi? Daha hızlıya mı gerek var? Yani ne demek istiyorsun yani? Uçmak istiyorum mu demek istiyorsun? Uçurayım mı yani seni? Ayaklarını bence biraz yukarı kaldır Elif. Yere sürtmesin. Ayakların yere sürterse canın yanabilir. Ap. Ap. <laughs> Yavaş yavaş kızım, tutun. Tutun tutun, hiç bırakmak yok. Bırakmak yok, tutun. Tamam, sallıyorum. Çok hızlı sallıyorum. Her an düşme tehlikesiyle karşı karşıyasın, söyleyeyim sana. Hadi artık duruncaya kadar kendini sallanın Elif. Tamam mı? Bu bebişin ismi neydi Elif? Bu kuaför olan mıydı bu?
Evet.
Değil mi? Kuaför değil mi bu?
Evet.
Bu kuaförün kendisi mi yoksa bu müşteri mi?
Müşteri.
<laughs> Müşteri mi bu? Buna bir isim verelim o zaman. Bunun ismi ne olsun? Ver bakayım, ben ona bakarak bir isim belirleyeyim onu.
Pepe, hadi yanında.
Nasıl yanında?
Poppy.
Poppy mi?
Evet.
Gerçekten bakayım. Şimdi bir de Elif şeyde YouTube'da Poppy diye bir kanal var. Ona harbiden de o kıza benziyor. <laughs> Saçlar beyaz. Saçlar beyaz beyaz. O da böyle korkunç saçları beyaz. <laughs>
Poppy.
Poppy. Poppy güzel isim aslında, Poppy de. Başka ne olabilir? Mavi gözlü, maviş de olabilir.
Penny. Evet. Ve Pevi, Pevi, Pevi.
Gözleri mavi. Pevi mi? Nereden buldun böyle enteresan isimleri, nereden buluyorsun? Tamam, Poppy, Maviş, Pevi, Pevi.
Ve Pevi.
Başka?
Poppy.
Aslında yanakları tombiş bunun ya. Tombiş de diyebiliriz, baksana. Yanakları da tombiş. 4 tane isim arkadaşlar size. Bence isimlerden birini siz seçin. Poppy mi olsun? Pevi mi olsun? <laughs> Elif buldu bunu. Pevi mi olsun? Tombiş mi olsun? Yoksa pembiş mi olsun? Yok, maviş mi olsun? Çünkü gözleri mavi bunun. Bence maviş çok güzel. Maviş buna yakışır. Tamam arkadaşlar, söyleyecekler bize hangisi güzel. Tamam mı?
Evet.
Hadi bay bay yapalım mı arkadaşlara? Gidelim artık. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz sizi. Bay bay.
Baba, oh, bu kim?
Oh. <laughs> Merhaba.
Bye bye. Poppy.
Sen Poppy.
Ben Poppy.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.